Gidiyoruz. Geçmiş bir olayı anlatalım, hikaye. Basket maçı, kız kızımız var. Kızımız bir maç mükemmel oynadı. İrem, İrem Keskin. Şov yaptı. Tek maçı maçını kazandı. İkinci maç. Rezil. Batırdı takımı. Maçın sonrasını konuştuk. Ya kızım ne oldu ya? İlk maç şov yaptın, ikinci maç rezilsin. Yani bu iki maç arasındaki fark ne? Ne oldu? Çok garip bir cevap verdi. Hiç unutmam, hala hep konuşurum, söylerim. Dedi hocam dedi, ilk maçta evden çıkarken dedi, annen bana sarıldı, öptü, kokladı, dualar ederek dedi kızım işin rast gitsin. İnşallah kazanırsınız. Attığın gol olsun, sayı olsun dedi dedi. Bak. İkinci maç ne oldu dedim. İkinci maçta evden çıkarken annemle kavga ederek çıktık. Yani anne babanın sana vereceği olumlu enerji, pozitif enerji bile, iyi bir temenni, iyi bir duygu aktarımı bile sana güç olarak, kuvvet olarak, sayı olarak geliyor ya. Bak yaşanmış bir hikaye bu ya. Düşünebiliyor musun? Anneni takma, babanı takma, hocayı umursama. Ona artistlik yap, akranına zorbalık yap. Kusura bakma. Gelmez. Şanssızlık yakanı bırakmaz. Lanet seni bırakmaz. En tuhaf durum ne biliyor musun? Hocam ben çok iyi birisiyim. Karıncayı